Hadi kardeş hadi kaya polis gelmeden hadi hadi.
Why are you running? Why are you running?
Kardeşim hoş geldin.
Kurt bakışlarında hayat bulduğum.
Hoş bulduk abi.
Elimde sigaram, yanımda çakmam. on beş yaşında düş...
Bitsin.
Ver oğlum. Amına koyayım, iyice psikolojimi bozdunuz ha siz. Sakat ettiniz beni.
Doğru konuşuyor. Sakat hangisi?
Sensin. Yavaşla.
Penguen gibi yürüyorsun amına koyayım.
Parmağımın ucuna bak bak şu hareketi yapamıyorum bak.
O zaman öyle yapma orospu.
Hava ne kadar güzel ya.
Ver onları.
Olta geldi.
Demek hepsini öldürdüler ha kardeş.
Yok amına koyayım. İzzet Altınmeşe.